Senin beylik meziyetlerin Dodurga obasına refah ve selamet getirecektir.
Eyvallah. Senin tecrübelerin bana yol gösterecektir Gümüştekin Bey'im. Çok yaşa Tuğtekin Bey'im! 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 Dodurga'nın yiğit beyleri, nice büyük cenklerden, nice büyük acılardan çıktık. Rahmetli Korkut Bey'imiz sayesinde önümüze çıkan her engeli nasıl bir bir ezip geçtiysek, nasıl pusatlarımızdan akan kanlar kutlu bir nehir gibi daha nicesini silip süpürdüyse, bundan gayrı da böyle olacaktır. Rahmetli Korkut Bey'imin kanını yerde koymayacağım. İmdi vakit Dodurga için içimizdeki hainlerden kurtulup şahlanış vaktidir. Çok yaşa Tuğtekin Bey'im! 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 Çok yaşa Tuğtekin Bey'im!
Tuğtekin Bey'im.